It's all about humanity. About humanity. It's all about humanity.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanında Mehmet var. Mehmet'le birlikte bugün 1vs1 atacağız. Bakalım nasıl olacak. Hemen videomuza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Eline vereceğim Mehmet. Telefonunu eline vereceğim. Seni yollayacağım.
Ama ben telefonla oynuyorum oğlum, sen emülatörde.
Olsun. Evet arkadaşlar, şimdi yüklenmesini bekliyoruz. Bu arada kanala abone olmadıysan abone olmayı, like atmadıysan da like atmayı unutma. Yeni videolarımız yolda. Başka hangi oyunu oynamamı isterseniz de yorumlara yazabilirsiniz. Hemen şuradan devam edelim. M4 oynuyoruz. Tamam. Şöyle.
Team match, let's go.
Ekran yapma.
Ben yapıyorum, bakıp bakıp duruyorum.
Ana vuramadım.
First point for the red team.
Kafa. Kafa bug'ı var orada. Sessiz ol, sessiz ol.
Gel.
Oy! Mehmet.
Bakma.
Köyüne. Ekranına bakmıyorum.
Oo, AVM niye aldın lan?
Uy! Dedim ya sana alabiliyoruz diye.
Ben geliyorum. Öl artık.
Oo!
Hadi köyüne. <laughs>
Neredesin? Sen ekran yapabiliyorsun.
Ya hayır, yukarıdan nasıl vuruyordu ya?
Hadi.
Bunları yenileyim de.
Ben burada oturmak zorunda mıyım ben? Ya şimdi.
Reloading!
Böyle oynayacağım.
Cover me!
Bombalı.
Oğlum niye?
Saklan, tamam gel lan. Hadi. Bize çok avans dediler de hepsini tokatlayıverdik.
No mercy! Cover me!
İyi günler. İyi günler. Mobilde ben parmaklarım alışık değil ya. <laughs> Vuramadı.
Aa, vuruyorsun lan.
<laughs> Gel hadi. Korktun mu? Ben orada değilim.
Killing spree!
Her yerdeyim.
No mercy!
Hadi. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Kim bakıyor? Oğlum bakan senin gibi olsun. Neredesin? İnfo ver, öldüreyim. O zaman terk et burayı.
Oğlum bende ping var sende.
He, pink var bak.
Vallahi ben de ışınlandım. Ben de ışınlandım, yemin ediyorum.
64 MS alıyorum. Aynen aynen. Ay. Ekran yaparak ben de vururum.
Nasıl ölmedin lan?
Hadi ekran köyüne. Ekran yapan insan. Şimdiki şöyle yapalım.
Arkadaşlar Mehmet'i daha çok tokatlamamı istiyorsanız da videoya güzel bir beğeni patlaması gelirse. Uy! Zoom shot hadi.
AVM AVM.
Mehmet ekran mı yapıyorsun? Aa vuramadım.
Oğlum ben
Ya he he ağlama tamam.
Cover me!
Ana nerede?
Öl artık.
Ay!
Ver lan emülatörü bana ver.
Köyüne. Oo vurdu. Oy.
Cover me!
Ya dürbün açmadım. Dürbün açsaydım öldüydüm. Hadi be.
The red team doesn't have a lot of time left. Dead!
Nasıl vuruyorum? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yine tokatlıyoruz.
No mercy! Cover me!
Evet.
Blue team victory.
Mehmet ağlayıverdi. Evet Mehmet.
Yürü.
Bu videoda bu görüş, yani bu maç hakkında ne düşünüyorsun?
Ben saymam. Mobilya. Ben saymam. Ben saymam mobilya.
Çünkü ağlıyor arkadaşlar.
Hayır. Çünkü sen emülatörsün.
Evet, devam edelim. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsin. Başka hangi oyunu oynamamı isterseniz de yorumlara yazarsanız sevinirim. Bay bay.
Var mı başka da?